Lama tashi dele, lama tashi dele, lama tashi dele, lama tashi dele. Om mani padme hum, om mani padme hum, om mani padme hum. Padma sambhava, Padma sambhava.
Barış Manço'nun kültürümüzü Japonya'ya tanıttığı gibi biz de Asya kültürünü size tanıtmaya geldik. Dördüncügöz Asya'da başlıyor. Evet. Evet. Yanımda çok değerli beyaz elbisesiyle
Sen niye sürekli buraya bakıp duruyorsun? Daha oraya gelmedik ki.
Oraya yazmış.
Hayır, ismime bakıyorum. <laughs> Wuhan eş başkanı Li Apo.
Harika.
<laughs> seni tanıtmak istemiyorum. <laughs>
Müslüm Gürses konserinden. <laughs>
Tadali. <laughs>
Hayır. Street Fighter'dan tanıdığımız Ken burada.
Ken. Merhabalar.
Ken hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hemen yanında Ryu var. Ryu sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Aynı espri dayayalım gitsin.
Ee,
Evet, bugün konumuz Asya. Sorularımız Asya'dan. Japonya, Çin, aklınıza gelebilecek bütün...
Kore.
Asya var. Bütün Asya var.
Evet evet hepsi var, hepsi var.
Hepsi var.
Doğu'nun hepsi var.
Hepsini tek tek sayalım mı?
Evet. Güney Kore.
Kazakistan.
E, Kuzey,
Doğu,
Kuzey Kore mi diyeceksin?
Kuzey Kore.
Doğu Kore var mı?
Var.
Var.
Yok, bilmiyorum.
Batı Kore.
Doğu Kore.
En son Doğu'da Doğu
Kapalı oluruz.
Güneydoğu Anadolu Kore.
<laughs>
Asya hakkında hiçbir şey bilmiyormuşuz.
Asya ile alakalı herkes birer bilgi versin.
Hayır. Asya ile <laughs> alakalı soru soracağız.
Niye bir, bir, birer tane bilgi vermeyelim?
verelim.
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 Tamam.
Mesela
Asya
Kuzey Kore Cumhurbaşkanı Kim Jong-un. Dur, Cumhurbaşkanı Kim Jong-un değildi o.
Öldü o.
Öldü mü o?
ölmemiş. Ölmemiş.
Tamam işte bilgi öldü.
<laughs> Ölmedi.
Birinci bilgi ölmedi. İkinci bilgi.
ben Asya ile ilgili bir bilgi vereyim mi?
Teyit olarak.
Tabii ki de.
Ümraniye Asya yakasındadır. Bilmiyor musunuz bunu? Ben biliyorum.
Evet. Bugün kim kimiz? Yarışmamız başlıyor. Yine bütün herkes tek. Kazanana beş lira ödül vereceğimiz yarışmamızda.
Evet.
Beşer tane, üçer tane.
Üçer tane.
Allah ne verdiyse soru soruyoruz.
Abi üçer tane der misin?
Üçer tane
Üçer tane.
Üçer tane.
soru soruyoruz. Ve o günün bileni tam beş lira para ödülü kazanıyor.
Öyle be.
Beş lira be.
Yes.
Oley be.
Ben soracağım.
Tamam.
Evet, hazırız.
Evet. Asya kültürüne ait bir yemek. İlk aklınıza gelen ne?
Pilav.
Pilav.
Başka?
Sushi.
Sushi. Sushi'nin ortaya çıkma yüzyılı kaçtır?
As, o ne ya?
Abi o nasıl? Yüzyılı ne ya?
Yüzyıl. Şimdi bin dokuz yüz elli diyeceğiniz falan. O yüzden.
Dur. E,
<laughs> Direkt kilitledi
Ee,
<laughs> Evet.
konuyu.
Kaçıncı yüzyıl öyle söyleyeyim size.
tam şöyle söyleyebilirim. Milattan önce e, alt, sekiz bin. sekiz bin. Ben okumuşum. <laughs>
Sen bunları mı okudun?
Hayır öyle mi?
sekizinci yüzyılda bu arada size bir şey bırakmadım.
sekizinci yüzyılda ama milattan önce diyor.
Ben sekiz bin dedim.
sekiz bin dedi adam ta.
Milattan önce mi?
sekize takılıp hemen direkt bozdun mu oyunu?
Mağaraya gidiyor adam ta.
sekizinci yüzyıl değil ki, ben şu an sizi kekliyorum.
Sorunun cevabını alabilir miyiz?
Yok.
Nasıl abi? <laughs> Kimin bulduğu belli değil mi?
Oğlum kim beş yüz milyarda istesin düşünsene. Adam soru soru cevabı yok.
<laughs> Ben de vallahi ben de bilmiyorum.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Mantıklı.
Japonlar da bunu üstleniyor. Çinliler de üstleniyor. Ama net bir tarih yok.
Bir şey diyeceğim.
Doğru söylüyorsun.
Mesela insanlar avcılığı bulduğu zaman pişirmeyi bilmiyorlardı.
Soru olmuyor ki o zaman.
Evet.
Çiğ yiyorlardı.
Evet.
Yani
O zaman çok eskiye dayanıyor.
<laughs> Ya toplamda evden buraya otuz kilometre yol geldik.
ben burada uçuyormuşum.
Ben bunun için mi geldim? <laughs> Bana soru soruyorsun, sorunun cevabı yok.
<laughs>
Çin Cumhurbaşkanı
Evet.
Eminim adını doğru söylüyorsundur.
Telaffuzu o kadar mükemmele yakın ki.
Kusursuz.
Evet.
Nihao e, kaç yaşındadır?
Lan.
kırk beş.
Şu anki Cumhurbaşkanı mı?
Evet. Xi Jinping.
Bir saniye, bunlar bunlar
Bir de öncekini biliyor muydun?
Tabii.
<laughs> Şiçim Yong.
Şimdi Özal dönemi vardı.
<laughs>
<laughs>
Devam, bir daha söyleyin. Alalım cevapları.
Bingo Ahmet
kırk beş.
kırk beş, elli dört,
elli dört.
yetmiş iki.
yetmiş iki. Hemen söylüyorum. Üçüncüden başlıyorum yine.
Evet.
<laughs> Üçüncü
iki saat sonra.
Hakan.
Ya oğlum hep benim canım gidiyor ama. Vallahi bak yeter ha.
Yapacak bir şey yok.
Hakan bir canım gitti, alabilir miyiz? Canım gitti.
Keşke gitmeseydi ya.
Evet.
Keşke bilseydi de <laughs> görmeseydim ben bunu.
Şimdi ikinciyi açıklıyorum. İkinciyi söyleyince zaten birinci otomatik olarak ortaya çıkacak.
Aa.
Nasıl ya?
<laughs> Nasıl öyle bir şey olmaz ki?
Harbi mi?
Evet.
beş I Q'lu yarışmamız devam ediyor tüm hızıyla.
Oha.
Evet. İkinci Sezgi Gülpınar.
Aa.
O zaman birinci.
Yani birinci Alper.
Birinci olacağımdan her zaman eminim.
İleri gö-
Zaten yaklaşık bir on saniyedir birinci duruşumu takınmıştım. <laughs> Kameraya karşı on saniyedir birinci gibi bakıyorum. Yes be, yine birinciyim. Dur lan, daha bir tane soru bildim ama değil mi?
Evet.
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 Tamam. Hakan sen mi sorarsın ben mi sorayım?
Aa, ben sor. Sen
Sor.
Hız.
sordun mu?
Hayır, taş kağıt makas. Kaybettim.
Sor.
Hadi yürü git evine. Hadi abim evine.
Hadi kaybol.
Ha.
Sen koskoca Konfüçyüs'e ne diyorsun ya?
Sakallı dede.
Bu arada emekli misin sen?
Hayır.
Arkadaşlar sorumu soruyorum.
<laughs> Yok be emeklilik.
Sor.
Çin döneminde emeklilik diye bir şey yok ki.
iki bin sekiz Türkiye Çek Cumhuriyeti maçında Rıdvan Dilmen kaç kere yapma Volkan, yapma demiştir?
Ee,
Evet, kaç kere.
Ee, yap.
Ben bunu biliyordum ya.
bir saniye, yapma Volkan, yapma, doldu.
<laughs> Yapma.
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 Yapma Volkan.
Volkan. Bak Volkan yapma ile yapma Volkan.
beş.
Fark etmiyor değil mi?
Yapma, yapma Volkan kaç kere demiştir?
Volkan yapma.
Ben cevabımı söyleyebilir miyim? beş.
Volkan.
Evet. Cevabınızı alayım. Bitti süreniz arkadaşlar.
Volkan yapma. Yapma Volkan.
Yapma.
Süren bitti, cevabı alayım.
Tamam.
Alt, altı.
Yedi.
Sen kaç dedin?
beş.
Sen?
yedi, altı.
Sen? Kazanan Abdullah.
Hadi be.
Oğlum o kadar hesapladım.
altı mıymış?
Ben onu üç kere izledim.
Hayır.
E.
Tam on kere demiş.
Her gece bıkmadan usanmadan dinlediğimiz canımız bir tanemiz B T S grubu kaç üyeden oluşmaktadır?
Ben bir
Ama üyelerin adını da sayacak.
can alabilir miyim biraz?
Aynen, bunu yiyince canın gelir.
<laughs> Harbi mi?
Bu ne be?
Bunu az daha büyük yapsaydınız da be.
Bu ne abi?
Sen ne dedin? Sushi'ye benzeyen bu vardı sadece.
Evet.
Kaç kişi?
Kaç kişiden oluşmak?
Cevap veriyorum.
Ver.
beş.
altı.
dört.
Değil. <laughs> Evet. B T S grubunu sorduk sizlere. Birbirinden farklı cevaplar geldi. Hakan Arpacı dört dedi.
beş.
dört dedim ben.
Ben hiçbirini tanımıyorum. <laughs>
altı, beş, dört.
dört.
Hayır oğlum.
Cevabımız
dört, beş, altı.
Ben altı demedim ki.
beş, dört, altı.
altı dedim ben. <laughs>
yedi.
Ben kazandım.
Aa.
Ben kazandım.
Bir saniye.
beş dedim ben.
altı dedim ben. Ben, ben kazandım.
Tamam, sen kazandın. Fakat bir saniye. Bingo yarışma.
Hav hav.
B T S grubundan bir kişinin ismini söylemen gerekiyor. Kazanman için.
Ne yapıyor?
Bu çok kötüymüş bu arada.
Lin Yu.
<laughs> Doğru, bu çok kötü.
Bu çok kötü.
Bu çok kötü.
Bir tanesinin ismi. Biliyor musun hiç?
Evet.
Dinlemiyorum ki. Bilmiyorum ben. Evet.
Ayda. Abi Asya'ya gelip nasıl dinlemiyorum dersin. Ben cevap verebilir miyim?
Ben şu anda çok üzüldüm.
Söyle.
Ama puanı ben alırım, onun canı gider.
<laughs>
Bir söyle bakayım.
Şey arayayım mı?
Bu gerçek miydi bu arada, ben bilmiyorum.
Götünü uydurmuş.
<laughs>
<laughs> Canım ya.
<laughs> Yediniz.
Ben
Vay be.
Yediniz mi yediniz? Ben canımı aldım bana.
Çin, Çin Türk müziğini dinlerdim ben yıllar önce.
Round two, fight.
Asya'yı tanıttığımız harikulade programımız tüm hızıyla devam ediyor. Sıra Abdullah Aksoy'da.
Evet.
Abdullah'cığım sorun.
Çin alfabesinde harf yoktur, semboller vardır. Çin alfabesinin kaç tane sembolü vardır?
beş oradan gelse. altı Y olsa.
dokuz, on,
iki.
yedi, sekiz, Z, yumuşak G,
Bir açılsa bir şeyler yapıyor.
Fıstıkçı Şahap, P C T K, iki bin.
elli dört.
Bak harf yoktur diyorum, sembolü vardır.
iki bin. iki bin sembol.
Ona göre düşün. Harf olarak düşünmeyin.
elli dört sembol.
bir.
Tek A. <laughs> Herkes onunla anlaşıyor.
Tamam. Sen iki bin.
iki bin.
üç bin. bin. bin.
dört bin.
bin.
bin beş yüz.
Evet. Hemen söylüyorum.
Çin alfabesinde toplamda hepsi kullanılmasa da tam tamına kırk bin
Lütfen ben kazanayım.
Oh.
sembol vardır.
Yes be, ben yine kazandım. Buradan tüm Çin halkından selam olsun.
Hayır be. Sen kazanmadın ki.
Hayır. Apo kazandı.
Ben değil. Evet.
Söylüyorum.
Sor.
Sor.
Söylüyor musun, soruyor musun?
Hepimizin başına e, bir kara büyü gibi gelen koronavirüs Wuhan şehrinde ilk ne zaman ortaya çıkmıştır?
Yıl olarak mı?
Ay, yıl. Geçen sene oğlum zaten.
<laughs>
Ayı, ayı mı soruyorsun?
<laughs> iki bin dörtte çıktı.
Ayı mı soruyorsun?
Evet.
Ayı mı?
Gün ve ay.
Tamam. Ben söylüyorum.
Züle.
Ee...
Ve bu, bu şeye benzememiş mi ya? Taş Bebek Nisa vardı.
<laughs>
Ben hatırlamıyorum, izlemedim öyle bir şey.
Bak kurgu da yanına koyalım bak. <laughs> Çok benziyor.
Evet. Ben e, şimdi hesaplıyorum. Ortalama yedi yirmi bir Ocak. yirmi bir Ocak diyorum.
İyi ki
Ekim Ekim iki bin on dokuz diyorum ben de.
iki bin on dokuz.
Ya o <laughs> Ekim'in sonu.
yirmi Ekim.
Ben yirmi bir Ocak.
sen de bir ee, bu, bu arada Apo elendi.
Bozulma.
Söylüyorum.
Ölürüm Türkiye.
Hazır mısınız?
Söyle.
iki Aralık.
Ya.
Aha ben kazandım.
Hakan kazandı.
Yes be!
Benim iki canım gitti.
Ama şey
Aa! <laughs> Ben kaba sakal gibi oldum ya.
Ben soruyorum.
Sor.
Gideyim de Safinaz öpeyim.
Soruyorum. Hazırsanız.
Sor.
sor.
Yıldız Tilbe, Bilal Sonses, Hasbel Kader şarkısında Hasbel Kader kelimesini kaç kere kullanmıştır?
Ayda. Daha yeni çıktı o da ha.
on iki.
Aa.
Evet, on iki geldi Sezgi'den.
Ben yirmi diyorum.
Helal be. Sen?
O şimdi yanıltıcı oldu. Şimdi helal deyince oraya yaklaşmak mı lazım?
Evet evet.
Yok. Bir dakika. Kelime neydi?
Yaklaş yaklaş.
Hasbel Kader.
<laughs> Tespih çek.
Sen dua okuyorsun ya.
<laughs> on yedi.
On...
Müthiş zeka gerektiren, gerçekten çok zor yollardan geçen bir soru sordum.
on
Hepsi çok zorlandı ve cevaplar Sezgi Bey'in kaçtı?
Evet.
on iki. on iki.
on iki,
on yedi.
on iki dedi. on yirmi.
on yedi, yirmi ve cevabı açıklıyorum. Sadece bir.
<laughs>
Harbi mi?
Evet.
I'm win.
Oğlum bir şarkı ismi geçirselermiş ya.
Ben kazandım.
Onu da geçiştirmiş ya. Hasbelkader demiş geçmiş. Yeşilçam'dan bir soru geliyor.
Aha.
Aha.
Fatma Girik'in robot Fatma Girik olduğu, Kemal Sunal'ın Japon arkadaşıyla kankiti olup yurt dışından gelen Fatma Girik robotun oynadığı Japon işi filmi kaç senesinde çekilmiştir?
Bende vardı o. Ya ne kadar karmaşık sordun soruyu.
Direkt Japon işi kaç senesinde çekilmiştir desin.
Japonycu.
Japon içi.
Japon içi.
bin dokuz yüz oldu kesin bin dokuz yüzler.
Hadi canım.
Aa. Ben milattan önce diye düşündüm ama.
Sonra
Ben Orta Çağ diye düşünmüştüm. Fatma Girik hatta cadı diye yakacaklar.
<laughs>
sen?
Ben yetmiş iki dedim. Bu yetmiş üç dedi.
Ben de yetmiş sekiz dedim. Ben kazandım.
Evet, Hakan Arpacı kazandı.
Sen kazandın. Woo!
Bizim yine canımız azaldı.
Final round. Fight!
Abdullah, üçüncü sorunu sorman için.
beş saniyem var. beş saniyede soramazsam bütün canın gider.
Evet söylüyorum.
bir, iki.
Kanşilayli adlı talk show, gerçekten böyle bir talk show var. Kaç yılı yapımıdır?
Kanşilayli ne ya?
Evet.
A- anlamı ne?
Kangşilayli.
Anlamı ne?
Kangşilayli e, güldür güldür.
Dinayli.
<laughs> Tabii şey.
altmış bir.
Ne? bin sekiz yüz?
bin dokuz yüz bin dokuz yüz seksen yedi.
bin dokuz yüz seksen yedi.
Ya ben hadi ben yetmişlerdim ya, bin dokuz yüz yetmiş.
bin dokuz yüz yetmiş, bin dokuz yüz seksen yedi, altmış.
altmış.
Çok gerilere gitti arkadaşlarımız.
Hadi ya.
iki bin dört ve
iki bin on.
Yine ben kazandım.
Ya.
iki bin dört yapımı.
Hayda.
Şimdi sen güldür güldür onun çakması mı diyorsun?
Hayır öyle bir şey yok tabii ki, şaka yapıyorum da.
iki bin dört ise zaten Güldür Güldür de ondan sonra çekildi.
Ha güldür güldür değil anlamı değil mi?
Hayır hayır değil tabii ki de.
Sen bizi yedin şu an.
Ben sizi yedim.
Sen bizi niye kandırıyorsun? Seyircimize niye böyle şeyler söylüyorsun?
Ama şöyle bir program.
Aha, sakalıma geri döndüm.
Sakalı geldi.
Rahmetli Bruce Lee'nin oğlu Brandon Lee, Crow filmi çekilirken öldü. Çok genç yaşta kaybettiğimiz bu değerli sanatçımız kaç yaşında ölmüştür?
Allah rahmet eylesin.
otuz dört.
Hı-hı.
yirmi sekiz.
Doğru lan. yirmi sekiz olabilir. Ben değiştiriyorum. yirmi sekiz.
Hayır ben dedim.
<laughs>
Çok Abdullah Bey.
Ben biraz daha erken olduğunu düşünüyorum.
yirmi bir geldi, yirmi üçler geldi, yirmi sekiz geldi.
yirmi sekiz.
Cevabı açıklıyorum. Hazır mısınız?
Evet.
Burada nokta atışı yapan biriniz var.
Oo.
Hayda.
Hatırlıyorum o dönemi.
Nokta atışı yapan kişiyi söylüyorum.
Hadi be birader.
Ben yine kazanacağım.
Nokta atışını yapan, hedefi tam on ikiden vuran Hakan Arpacı.
Yes be! İşte biliyordum bunu be.
Ben ben biliyordum.
Biliyordum be. Biliyordum böyle olacağını be.
Ben yirmi sekiz dedim ama ben de yirmi sekiz dedim.
Çile Bülbülüm Çile şarkısında çile kelimesi kaç kere denmiştir?
Kaç u- u- saniye değil.
Çile saniye değil biliyorum. Aa, aa, çile bir
Çile bir çile
Oğlum her yerde çile demiş adam.
Allah çile bülbül.
Allah çile, Allah çile, çile bülbülü.
Sekiz.
Saniyeniz doldu. Saniyeniz doldu.
o on.
Sekiz.
on geldi. sekiz geldi.
Sekiz.
Bir saniye, o bir daha bir tekrarlıyor. sekiz bir on altı ikinci verse. Ben full yuvarlak yirmi diyorum.
Doğru cevabı bilen
Yes be, yes be, yes.
Alper!
Hakan'la birbirimize holey be.
Cevap on beşti arkadaşlar.
Akşam hep birbirimize soru söyledik Hakan'la.
Çalışılmış oğlum bunlar.
Yes be.
Soruyorum.
Hapşurayım mı?
Sor.
Sen sen öldün.
Hayır.
Aha, ölmedim ben daha.
Sen öldün. Kaç tane bilemedin sen?
Hayır.
Hiç bilemedi.
Hayır. Nasıl bilemedim.
Bir tane bildi.
Öl.
Bildim.
Kafanı koy buraya.
Tam rahmetli Bingo soru.
Hav hav.
Evet, bingo soruyla karşınızdayız. Rahmetli olmuş Sezgi Gülpınar bingo soruyla karşımızda. Bingo soruyu sorduktan sonra bakalım birinci kim olacak?
Ben? Ben de mi öldüm?
Yo. Allah uzun ömürler versin.
Sen öldün.
<laughs> Yok abi sen buradasın.
<laughs> Daha ölmedin yani.
Evet. Çin'in nüfusu.
Bilinir mi lan o?
Aa, ben biliyorum onu.
Ee,
Bakma eğer varsa.
Her evde üç çocuk olsa, üç çocuk.
Hayır, orada yok.
Onun akrabaları olsa on altı. kırk sekiz, bir, iki milyar.
onu...
on dört milyarlar falan var.
Abi dünyanın nüfusu yedi milyar yaşıyor bu herifler.
<laughs> on dört milyar ne ya?
on dört milyar ne ya?
Gerçi Çin Seddi de yirmi bin kilometre dersek
Bir buçuk milyar diyorum. Son karar. Bir buçuk milyar.
Tamam, ben de <clears throat>
bir buçuk milyon.
Milyar, milyon.
Ben, ben direkt bir milyar diyorum ya.
Bilmiyor.
iki buçuk milyar, üç milyar, üç milyar. <laughs> Sen üç milyar.
Ha, dünyanın yarısı için yarısı da Antalya. Ben yine küfür ettim.
yüz elli milyon.
Dur bu espriyi bir daha yapacağım. Dünyanın yarısı için.
üç milyar yedi yüz elli milyon sen.
Cevaba çok yakın bir insan var aranızda ve seksen milyon farkla, yani seksen milyon farkla kazanan bir milyar dört yüz yirmi milyonla Hakan Arpacı.
Ben. Bir. Asme!
E neyse.
<laughs> Bir saniye
Oğlum!
Bir dakika.
ya.
Hileli miyim ben?
Çok kontrolsüz üremişler.
Bir dakika. Nasıl oluyor? üç milyar diyorum. seksen milyar diyorum.
Abi hesap yaptım burada.
Bir buçuk milyar dedi bu adam.
Ben ne diyorum?
Sen bir şey deme, otuz milyon falan dedin sen.
<laughs> Kaç?
<laughs> Sen milyar dedin.
Oo, yüz milyar vardır.
Ah, sonunda beş liram oldu.
Hakan tebrikler. Dongi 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 don.
Aa,
Dongi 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 don.
Faruk K. Azar reklamında oynamış.
Azar azar.
Kader
Kader bize ne yazar? Böyle gelmiş böyle gitmez o kadar. Beni aşka düşman etme. Yok yok ha canım, niyetimi bozamam. Döküleyim su gibi yar eline,
göz olayım diline.
kalbinin içine.
İçine ne?
Beni aşka düşman etme.
Yok yok ha canım, niyetimi bozamam.
Azar azar kader bize ne yazar?
Hadi be.
Böyle gelmiş böyle
Böyle gitmez o kadar. Beni aşka düşman etme. Yok yok ha canım, niyetini bozamam.